Oynuyoruz. Evet.
Atlamıştık biz.
Evet, ilk önce Harun oynuyor maalesef.
<laughs>
Yine. Hadi Harun baş. Hadi. Harun çok kötü oynuyor. O yüzden sıkılma riskiniz olabilir.
Yo. Ya, inga.
Aa hemen bak. İşte sorunu bu. Her şeyi alıyor. Gerek gerek olmayan her şeyi.
Oo, kask. Bu ne? Çalışıyor mu?
Alma alma.
Bu ne abi?
Alma. Aa birisi sıkıyor.
Aa, birisi vuruyor.
Silah al hemen onu öldür.
Tamam. Beyzir almayacağım.
Evet. Aa hemen <laughs> bütün mermileri alma bak. Aha pompalı buldu Harun. Pompalı pompalı pompalı.
Ben hemen pompala biliyorum arkadaşlar.
Pompalıyı pompalıyı al pompalıyı.
Vurun arkadaşlar.
Ya abla ya. Aa bak orada orada görüyor musun?
Arkadaşlar.
La ilerle bak orada gördün.
Nerede?
Atladı. Harun herkes sana sıkıyor. La hadi vur vur. İlerle. Of of herkes yanın, herkes senin dibinde ya.
Kalkamıyorum.
Lan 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 lan. Of herkes her şey hep hep. Buziya mermilerini al. Ha tamam. Alma alma. Hemen kapıyor. Uzi'yi al Uzi.
Uzi.
Şunu kap. Tamam. Oo hep sıkıyorlar.
Lan ben, ben inek miyim bana sıkıyorsunuz?
Aha.
Oo.
Molotov. Ya da alma alma.
Almayacağım.
Kötü.
Bu ne?
Alma.
Bir şey almayacağım. Ne?
seksen beş kişi.
Bir leş öldürdüm. Oo, çok güzel yere atladım. Ne? Bir şey.
Of. A dört.
Oo, dürbün. Dürbün aldım.
Ana çantada yer yok. Şey, şunu at. Şunu at. Başka alabilirsin artık. Al.
Dürbünü.
Ya bir eğil eğil.
Umuzi'yi alacağım.
Heh, tamam.
Umuzi'yi alacağım, Umuzi'yi.
Alma.
Hadi.
dört x dürbün. Şuna tak.
Buna koy.
Şunu. Tamam şunu tak. Taksana.
Takanmıyor.
Kuşan diyelim. Tamam hadi. Hadi Harun.
Ya bile sürdüreyim.
seksen bir kişi kaldı. Aa, sonraki videoda ben oynayacağım.
Bundan sonra hemen dürbün
Ya abi araba diyorum Allah'ını seversen.
Lan koşarak gitsene.
Buna basınca çok hızlı gidiyor.
Zaten işte o da koşarak gidiyor. Lan alandasın zaten, gerek yok. Hadi bakalım.
O düş mü?
Yok yok. Birisi yok, birisi yok.
Güle geliyor.
Hadi hadi.
Hmm, oraya. Çalışmıyor ya bu.
Aa, araba var bak. Gel bak, ileride araba var. Çalışan araba. Güzel sür ha.
Güzel süreceğim zaten.
Sür. Aa, birisi sıkıyor. Arkanda arkanda.
Nerede?
Ezo arkanda. Aa. E ilerle ilerle.
Gitsin buna ne?
Kurtar onu. Yeni güncellemeyle hızlı uçma artık hız takviyesi olmuş. İlerle ilerle.
Düşüyorum.
Ya da ilerleme. Alan, alandan gidiyorsun, alandan. Hadi bakalım. Tamam, böyle gidiyor. Ya sen alandasın zaten ya. Tamam. Tamam bak. Şöyle burada bir kişinin sıkıyor.
Abi o şeydir ha. Başka bir Türk.
Oy oy oy.
Oha nerede?
Ee, öl neredesin? Lan yanına git.
Çok yakından geliyor.
Lan lan. Aa, ezdim ya. Tamam, çıkabilirsin. Git alana.
Böyle öldürürüz kardeş.
Bakan pompalı yerine şunu al. Şunu kap. Şunu al. Mermi var. Biraz mermi. Ama yine de Uzi'yi kullan.
Yalan bu da.
Sen bir dur. Tamam. Şimdi bekle. Şu dürbün nerede?
Dürbün yok.
Dur şunları atalım. Gel. Dürbün.
Abi dur dur.
Aa, dürbünü giymişiz.
Abi dur dur.
Aa, dür dürbünü almışız.
Dur.
İlerle.
Şimdi. Abi dur dur.
Ne yapacaksın?
Buna ne?
İlerle. Kullan yap. Aa, zaten yakıt dolu dolu. Ha, tamam. Aferin. Son anda iptal etti. Yakıt bitince yaparsın.
Ya ne belli.
Hadi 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 hadi.
Birisi bana sıkıyor.
İlerle Ben görüyorum.
Burası alan mı abi?
Ne?
Orası.
Bilmiyorum. Harun hadi ilerle.
Alanı. Alan burası mı abi?
Evet. Allah.
Ben bilmedim ha. Ne oluyor?
Sen basıyorsun sen.
Abi Ram onu yap.
Tamam bir bırak. Tamam bir bırak diyorum. Ha, altı yedi dakika olmuş.
Ne çabuk yedik. Allah ne oldu ya?
Ağır sen yanlışlıkla şeye basıyorsun.
Oraya gideceğim bir şeyler abi.
Kabas.
Ram.
Tamam çık çık. Çık çık, araban oradan geçmez. Oğlum geçmez diyorum, çıksana. Hadi ilerle.
O ödüm kop.
Mal mısın? Ya Harun Allah belanı boş boşuna. Hadi.
Kardeşim.
Zıpla zıpla. Zıpla. Aferin. Bak orada bir şey var. Alma tamam alma.
Almayacağım. Oo çantam güzelmiş ha. Abi. Şık şık baba.
Sus. Lan abi mal mısın?
Kaçayım ben. Arabam nerede?
Araba.
Te orada mı la?
Aa burada. Hadi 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 hadi. Lan.
Alanda çıkıyor.
Ay hadi arabaya çarp. Arabaya çarpmadım. <laughs> Taşa falan çarpma. Orada birisi araba var.
Bu ne abi?
Kaçıyor.
Güzel tabii. Oo gel. Oo dondurma.
Ay, hadi hadi ilerle ilerle ilerle.
Dondurma.
Harun suya gidiyor lan Harun Harun. Geriye gidilmiyor Harun geriye. Çık çık.
Aha çık. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Hadi şimdi oradan çıkmaya çalış.
Ne oldu?
Hadi git oradan.
Hadi çık. Hadi çabuk.
Ben burada kaldım.
Alanı Lan mal mısın?
Dur bir tane yer buldum.
Tamam bak oradan, oradan git. Gel gel. Şöyle. Yoho. Oya.
Bak nasıl çıkıyor.
Hayır, hadi çık. Hadi. Zıplama. Zıplarsan geriye gidersin.
Nereden çıkacağım? Allahu Ekber. Aa düşüyorum.
Hayır. Oradan gitme. Oradan gitme. Heh, şuradan git.
Bu ne ya?
Hadi Harun, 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 Harun.
Neyse bak.
Çık hadi hadi. Zıplama sakın. Zıpla. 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 Olmuyor. Allah düşüyor. Tamam.
Abi araba nerede? Oradan çıkmam lazım ben. Aha orada. Ben bir arabaya bineyim.
Çıkamazsın ki, suya gidersin suya.
Arabaya bineyim ben.
E suya gidersin suya.
Araba.
Ama biz bir videoyu durduralım en iyisi.
Dur. Arkadaşlar biz durduracağız.
Çıkınca çık. Evet, sonunda çıkabildik.
Tamam.
Ha, uzun uğraşlar sonucunda Harun'u çağırdım. Allah'ım ya. Hadi lan şöyle git. Şöyle.
Allah düşeceğim.
Harun düşeceksin. Vallahi yoksa seni dövecektim. Tamam şöyle. Harun şuradan yüz. Şuradan yüz.
Abi niye?
Yüz yüz. Aha orada birileri var. Harun. Harun şunu kullan. Şunu kullanarak yap. Vur vur vur. Vur. Lan nereye gitti bunlar? Oho daha orada.
Aha. Bana.
Harun hadi ilerle.
Dur buna basacağım.
Allahu Ekber. Hadi ilerle. Tamam bekle.
Aman adamı.
Şimdi çık. Biraz dal. Şöyle seni görmesinler. Dur dur yapma şöyle böyle yap. Tamam şimdi yukarı çık.
Aman.
Çık. Çık da çık. Ha, tamam. Nefes al. Dal.
Allah.
Bekle.
Ya ilk önce dal dal daha var. Heh, şöyle. Oha, kar doksan sekiz var onlarda ya.
Araba. Kar doksan sekiz mi?
Hadi hadi. Adam tabancayla birisini öldürdü. Hadi yarın otuz üç kişi kaldı. Sen tek kişisin.
Onları da ben öldürdüm.
Hadi bakayım. Lan!
Aha!
<laughs>
Ben de diyorum ne oluyor?
Ben de niye ses çıktı diyorum öyle. Hadi şimdi dal.
Ama neden ama?
Ay. Çık çık, evet çık. Dur sen böyle ilerle artık, kimse gelmez. Şöyle etrafa bakalım. An öyle bak. Hadi hadi. <laughs> Aa şimdi aha geliyor hadi. Hadi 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 hadi. Aha orada orada. Ha dürbünü aç. Bak orada. Vur. Vur. Harun dürbünü açsana. Bak vallahi öleceksin ha. Aa bak oranın içinde. Aa orada. Vur. Vursana. Öldü.
Ay.
Öldü aferin. Sonunda bir, bir tane aldı. Hadi. Aç kutuyu, neler varmış. Tamam çık. Of.
Orada birisi var.
Oranın iç yok yok. Oradan çıktı oradan.
Bu ne? İkileş öldürdüm.
İkileş öldürdüm. Ay şöyle git şöyle. Yav. Ha böyle git. Koş. Ha.
Güzel öldürdüm ha.
Hadi koş koş koş. E, güzel öldürmedin.
Bunu ben Bunu ben öldürdüm ama.
<laughs> Evet. İki kişi.
Video açık mı? Ha açıkmış.
Evet açık.
<laughs> Ben de diyorum açık mı?
Ka of on dört dakika olmuş ya. Şimdi nasıl yüklenecek?
Boş ver abi.
Zar zor zaten. Hadi hadi hadi.
Biraz oynayacağız. Bırakacağız.
Ay ay ay.
Aa ev buldum.
Şimdi şimdi late.
Ya bir insan bulayım Allah'ını seviyorsan.
Come to me.
Aha onun yanından gideceğim.
Aa, dur dur, bırakmayacağım sana, bırakmayacağım. Aa, onun peşinden gitme, suya düşeceksin ha.
Aa dur oradan tekne var tekne.
Aa, ar ya Harun şöyle.
Tekneye gideceğim.
Lan alandan uzaklaşacaksın, alandan ya.
Dur bir.
Oy. Allah'ım ya.
Abi.
Harun alandan uzaklaşacaksın diyorum, alandan.
Tamam.
Ay oynamayı bilmiyor, bana akıl vermeye çalışıyor.
Ne? Öyledir. Hadi koş. Ya E koşsana Harun, ne yapıyorsun ya?
Bırak.
Allah'ım ya. Deli edecek bunu, beni ya. Hadi on beş kişi kaldı. Hmm.
on beş kişi mi?
Hadi.
Ne on beş kişi?
on dört kişi kaldı şimdi. on dört kişi.
Oraya gideceğim ben.
Çabuk git çabuk Harun çabuk.
Aman adalım, aman adalım.
Hadi on dört kişi, on dört, on dört kişi, on dört, on dört. Harun'la beraber on beş.
Ta orada ya, nasıl gideceğim?
Hadi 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 hadi. Hadi de hadi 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 de hadi hadi. Hadi de hadi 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 de hadi hadi.
Nerede o?
Hadi de hadi. Ben nereden bileyim?
Orası alan mı ne? Aha çok az kaldım.
Ya bir, bir tane adam var, bir sürü kişi öldürmüş. Aa on üç kişi kalmış. Hatta on iki kişi kalmış.
Hayır on üç.
Aa mermi yap. Mermi. Aa on bir kişi. Mermi al, mermi doldu. Tamam otuz oldu. Hadi Harun hadi hadi hadi. Hadi. Harun arkaya niye gidiyorsun?
Aha araba.
Kap araba.
Ram.
Aa sür. Hadi.
Ne güzel araba.
Adam bir sürü kişi öldürdü. Sür sür. Hadi sür. Sür.
Şuradan bir yere gideceğim.
Hadi ilerle ilerle.
Gel abi.
Harun nereye gideceksin? Aa geliyor.
Nerede?
Aa şimdi onu ez. Tamam. Şimdi onu ez. Harun ya.
Arkamda.
Dön yana dön he. Arkanda lan arkanda. Ay çabuk vur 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 vur. Aa bu da zınk. İki kişiyi öldü. Tamam onları kap şimdi.
Tamam.
Diğersi nerede?
Allah Allah Allah, öleceksin öleceksin. Harun kaç kaç. Arabanın arkasına saklan. Ne canını
Oha nerede?
Bak orada.
Dur, oha.
Tamam.
Dur bir abi.
Evet, kaçıncı oldun? Altıncı. Hadi devam et.
Dur. Devam et.
Yeni kademem bronz iki. Bro, bronz iki.
Kaç ne oldu?
O elli altı olmuşuz ya. Bronz birdi az önce. Tamam hadi devam et.
Al, ay. Dur abi.
Tamam.
Arkadaşlar durun.
Tamam bir bekle. Evet arkadaşlar, şimdi görevlerimiz bitmiş. Hepsini al diyelim. Oo, seviye on altı olduk. Şöyle.
Abi bütün kutuları açsana.
Şöyle bakalım. Oo, bir sürü.
Abi bütün kutuları aç.
Kutu yok. Şöyle envantere bakalım mı? Bakalım. Tabii bir şey var mı? Yokmuş.
Var var.
Hadi. Yok Harun ya.
Abi aç.
E yok ki.
Var bak.
E açamıyoruz açamıyoruz. Tam değil bunlar.
Hadi aç.
Şu. Evet arkadaşlar, videomuz.
Açsana.
Ya açamıyoruz ki, bunlar açılmıyor. Bunlar da açılmıyor bak. Bunlar da açılmıyor. Bunlar da bunlar da bunlar da.
Niye?
Hadi evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Tek ben oynadım.
Evet.
<laughs>
Oha yirmi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bay bay. Sonraki videoda ben oynayacağım hemen. Hadi görüşürüz.